Düşman sancağını aldık.
İlk kan.
Sayı aldık.
Kişi. 3 kişi.
Düşman sancağını aldık. Sancağımızı aldılar. Rakip sancağımızı düşürdü. Sancağı düşürdük. Sancağımız üsse döndü. Rakip sancak üstüne geri döndü. Sancağımızı aldılar. Rakip sancakçı düştü. Düşman sancağını aldık. Sancağımızı aldılar. Sayı aldık. Rakip sancağımızı düşürdü.
2 kişi.
Sancağımızı aldılar. Rakip sayı aldı. Düşman sancağını aldık. Sancakçımız düştü. Sancağımızı aldılar.
2 kişi.
Rakip sancak üstüne geri döndü. Düşman sancağını aldık. Sancağı düşürdük. Rakip sayı aldı. Sancağımızı aldılar. Rakip sancak üstüne geri döndü.
Düşman sancağını aldık. Sancakçımız düştü. Düşman sancağını aldık. Sancağı düşürdük. Rakip sancakçı düştü. Düşman sancağını aldık. Sancakçımız düştü. Sancağımızı aldılar. Rakip sayı aldı. Rakip sancak üstüne geri döndü. Düşman sancağını aldık. Sayı aldık.
İki kişi.
Düşman sancağını aldık. Sancağımızı aldılar. Sayı aldık. Düşman sancağını aldık.
Temiz iş. İki kişi.
Rakip sancak. Sayı aldık. Düşman sancağını aldık. Sancak güvende. Sayı aldık. Düşman sancağını aldık.
İntikam.
Sayı aldık.
İki kişi tam kafadan.
Düşman sancağını aldık.
Üç kişi lider katili.
Sancağı düşürdük. Düşman sancağını aldık.
Sancağımızı aldılar. Sayı aldık. Rakip sancakçı düştü. Düşman sancağını aldık. Sancakçımız düştü. Sancağımız üsse döndü. Düşman sancağını aldık.
İntikam. İki kişi lider katili. Üç kişi lider katili.
Sayı aldık. Düşman sancağını aldık.
Kasap.
Sancağı düşürdük. Düşman sancağını aldık. Sancakçımız düştü. Düşman sancağını aldık.
Maçı kazandın.